Selam canım, hoş geldin. Balık burcu nasılsın, iyisin? Evet, bakımınıza başlayalım. Niyetleri tuttuysanız, şöyle güzel bir enerjideysen, değilsen de yine de tut. Belli olmaz dünyanın hali. Bakalım ne çıkıyor. Ee, şöyle ben bir bakayım. Gördüğüm kadarıyla şurada bir yalnızlığın var. Tek başına şöyle bir üzgünsün, mutsuzsun, keyifsizsin belki ya da bazı konularında o destekleri alamamış olabilirsin. Birçok konuda çıkış yapmış, birçok konuda titreşimini yükseltmiş. Fakat genel, e, gelen enerjileri ya da gelmeyen enerjilerden dolayı muzdarip gibisin. Yani e, burada biraz tabii memnun olmadığın şeyler görünüyor. Bak şurada. Tek başına bir şeylerle halen meşgulsün. Bir kafa patlatıyorsun yani. Bir kafa, bir kalp yoruluyor. Peki, belki de yalnız kalmaya ihtiyacın var derken şu sıçrayışların maşallah var. Seni yerinde bu şekilde durdurmayacak. Burada tek kalmana müsaade etmeyecek titreşimler ve haberler silsilesi diyebiliriz. Bak bak bak, şurada hep aylar var. Ay, hilal. Bak sen de onların peşinde koşup ay yakalamaya çalışıyorsun. Gördün mü? Bak. Oraya dikkatlice uzandığın şey yine bir ay görüntüsü. Başka biri de uzanmış. Sen de uzanmışsın. Rakiplerin olabilir. Rakipleri eleyecek olabilirsin. Sen daha yakın çıkmışsın bu tarafta. Şimdi bir karmaşan var. Sana güvensizlik hissi gelmiş olabilir. Kendini olduğun yerde güvende hissetmiyor gibisin. Bir mutsuzluk çökmüş de olabilir. Dişil veya eril enerjin düşmüş de olabilir. Keyifsizsin. Ama bak, balık burcu yansıması aydır aslında. Yani su enerjisi taşır ay. Ee, yükseleceksin. Biraz düşler, biraz da yanılsamalar olur bak ayda. Yani Şimdi yanlıştığın şeyler olabilir. Belki sen öyle düşünüyorsun ama öyle yani hayra yormak lazım bazı şeyleri. İçe gelenler netlik veya doğruluk taşımıyor. Seni birazcık kasıyor olabilir. İki tane ay var. Birini tuttun tutacaksın. Ee, bir şeylerin keyifsizliğini üzerinden atacaksın. Hiçbir şey yapma isteği gelmiyor olabilir. Ya da yapıyorum ama sonuç yok. Ve bu beni birazcık ee, çaresiz bırakıyor diyorsan öyle düşünme. Yine enerjik olman gerekiyor. Ve romantik hayallerim var gibi biraz. Bazı şeylerin duygusal taraflarını belki yaşamak istiyorsun ya. Mutlu bir aşk, iş yaşamında kazanç getirecek güzel yatırımlar, başarılar istiyorsun. Ee, önce sağlık tabii ki, sonra da kendiliğinden gelecek olan şeyler vardır tabii. Şimdi ben e, birazcık inanç eksikliği hissettim. E, birazcık kendini dinle, birazcık doğasal çalışmalar yap ve inancın her neyse ona sıkı sıkıya sarıl. Geçmişin bazı izleri var. Geçmişte yaşadığın karmalar olur, başka bir şey olur. Travmatik şeyler olur. Bu seni alıkoyuyor gibi. Yani sanki işte yine yaşarım, yine olur. Bir kendini kurban olarak görüyorsun belki. Şanssız olarak. Ayda bu da var bak. Hemen kurban psikolojisine girme. Hemen geçmişte yaşadığın şeyle bugünü ilişkilendirme fazla. Ne çağırırsan o gelir. Ee, bir kapı görüyorum. Artık önümüzde korkuları aşmak, o şanssızlıkları, uğursuzlukları def etmek için bir fırsat diye düşün. Belki bir şeylerin kay-, belki o korkuların, belki başka bir şeylerin kaynağını buluyorsun. Ve sonsuza kadar yok ediyorsun bunları. Çevrenizde üç dört kişi var. Bunlardan yardım alabilirsin. E, gönülden yardımlar, tavsiyeler. Şaşkınlığa uğramış Biraz yönünü kaybetmişsin. Yönünü tekrar rotanı belirle. Bazı düşler görüyor da olabilirsiniz bu dönem. Biraz karmaşan var ya. O düşleri yanıltabilir seni. Kötü, olumsuz bir şey gördüyse. Yani rüya gibi düşün. Düş derken ben hayal kurmaktan bahsetmedim de rüya. Şimdi bir takım bir içtenlikten yoksun bazı şeyler var. Bazı ilişkiler. Yani sizin çevrenizde belki güveneceğiniz kişiler yok. Bundan muzdaripsin işte. Ama sen yolunu da buluyorsun, önünü de aydınlatıyorsun. Karanlıktan bir telefon çıkmış. Kaldırıyorsun. İletişim, haber. Gelecek vadeden belki bir takım konuşmalar. Telaşlı haberleşmeler. Mesajlaşmalar. E bu da sizi harekete şöyle bir geçirecek bir şey. Motiveni yerine getirecek bir şey canım benim. Olduğun yerde saymayacaksın. Şurada bir battaniyenin altına girmiş gibisin. Artık e, birazcık kırgınlığın mı var? Sağlıksal da olabilir de daha çok bir ümitsiz gibi böyle hisset. Bu hissiyatlardan bir kere seni kurtaran çalışmalar yapıyorsun. Kırık zincirler var kalbin kenarında. Gönül, kalp başka şeyler istiyor. Ama sevdiği kişiden uzak olabilir. Sevdiği şeylerden uzak olabilir. Gurbet gibi. Duygusal ya da hasreti çekilen biri olabilir. Ya birazcık ee, bu zincirler yani yavaş yavaş toparlanacak gibi. Geçmişi hayal etmek var. Geçmişte bir şeyleri çok anmak var. Ama sana yük olan bir şey değil. Sana halen dinamizm veren, dinamizm katan, hayatına Canlılık veren bir şey. Anlatabildim mi böyle? Evet. Tabii o geçmişi yaşamak ya da geçmişteki bir şey anmak anından çalıyor değil. Geçmişin bir havası esiyor kalbinizde. Şöyle bir derinlere bakayım. Bir şey var, bakar mısın şurada elinde bir oyun kolu falan olur ya. Sen yani birazcık demek ki bir şeyleri tasarlayarak yapman lazım. Rotanı kalbinden geçenlere göre belki, aklından geçenlere göre belki çizmelisin. Ee, böylece doğru yoldan şaşmayacak gibisin. Yani seni yanıltmayacak durumlar görünüyor. Elinde bir kol, oyun kolu diye düşün. Sen biraz yöneti, yönetici ruhlu da olabilirsin bak şimdi. Yani biraz benim dediğim olsun, benim dediğim ölçütlerde, benim dediğim şekilde yaşansın istediğin bir ilişki var belki ama yönetemiyorsun belki. Karşı taraf buna müsaade etmiyor belki. Bir direksiyon düşün. İki kişi de başına geçmeyi istiyor. Burada bir kapışma ve zıtlaşma olduğundan dolayı iş ileri gitmiyor. O koltuğa sen de oturmak istiyorsun. O da bu iş kariyer anlamında da olur. Evet. Başka yukarıda. Yukarıda bak, kalpten bir gemi var. Ah keşke şöyle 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 bir e, durum olsaydı diye böyle gönülden böyle bir şeyler geçirilir ya. Öyle bir şeylerin keşkesi falan olabilir ama yine de güzel çıkmış. Bu da bir anı gibi bir şey gibi. Bak güzel. Güzel. Sana kapılar açılmış. Güzel şeylerin eşiğindesin. Şu alt tabağımıza bakalım.
Üzüntüler seni terk ediyor. Aha sevdiğinle bir arada sarmaş dolaşsın. Gönülden kalpten geçenlerin yansıması olarak buraya bunun gelmesi çok hoş. Fakat ve lakin öyle derler ya, şuradaki yılanın dilini çıkartmasını görüyor musun? Bak. Yani bu toksik bir şeymiş ve halen dil orada var. Üçüncü bir durum mu? Üçüncü bir kişi mi? İlişki hayatınızı manipüle eden bir şey mi? Bunların çıkması gerekli. Bu insanla yan yana dip dibe gelince şu an bir şey tasarlıyorsun, bir konuşma. O konuşmayı yapıyorsun ya da yapmalısın. İlişki hayatınızın üzerinde bir çeşit belki manipüleler, belki bir çeşit kimselerin konuşmaları, etkileri mevcut olabilir. Bu da ilişki dinamizminizi, dinamiz, dinamikliğini, dinamizmini bozuyor olabilir. Bunları çıkarmak gerekiyor. Neyse sonra sırtına alıp böyle sırtına atıp götürdüğüm bir şeyler var. Bu istediğin enerjiyi ele geçirmek, sahip olmak. Bayan erkek fark etmiyor. Sırtına attığın enerji ister para, ister sağlık, ister dostluk, ister aşk. Ne istiyorsun? Bak şuradaki sensin, sırtına atmışsın. Ya düşleyerek biraz var etmek vardır ya, sanki artık düşleyerek bir olayını ya işte aktif etmek için de birazcık çalışmalar yapıyoruz. Burada da böyle e, deniz kuyruğu olur ya, deniz kızı kuyruğu. İki kişi bunun içine girmiş. Mutlu bir dönem. Partnerinle, eşinle anlaşıyorsun. Görünenler bunlar. Biz de ona göre yorumumuzu yaptık. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Yorumunuzu eksik etmeyin. Hoşça kalın canım.